altmış indirim. altmış bir indirim. yetmiş. Sedo yetmiş bir.
Hadi Nafi hadi. Pes, pes oynayalım hadi. Kolları getirdim.
yetmiş bir indirim var kanka, şunlara bir bakayım ya.
Oğlum ne indirimi ya? Hadi pes oynayacağız hadi.
Oğlum tişört alacağım kendime lan. Bak çok güzel, large beden hem de, süper.
Daha iki gün önce tişört almadın mı sen?
Olsun. Yine alacağım.
Allah Allah. Ne o? yüzde yetmiş indirim.
Tişört.
Abi onlar indirim falan değil ya.
Ama ama bu ama bu large beden.
İndirimden bindirim yapıyorlar. Sen de ye bunları. Large.
Ben X X large'ım.
Yok işte sana göre yok. Uğraşma.
He. O zaman sporcu ürünleri alalım kanka. Belki zayıflarımı öyle giyerim. Ben bunu alayım ya, sepete ekle.
He, zayıflayacaksın.
Ekle baba. Kardeşim
Ekle, onu da ekle, şunu da ekle. Hepsini ekle sen.
bunun limiti doldu lan.
On da limitli oldu. Bendekini vereyim mi?
Allah'ım.
Oğlum saçmalama hadi ya. Hadi PES oynayacağız.
Dur. Bak kanka bunlar çok felaket zayıflatıyormuş ha. on günde iki kilo falan veriyorsun diyorlar.
Hı.
Yani ne kadar sürer?
Onu da ekledin mi?
Yok. Bak.
Sonra da burs yetişmiyor. Yetişmez tabi. Ayağını yorganına göre uzat biraz.
Kanka sen de taktın bu lafa. Ayağını yorganına göre uzat. Ayağını yorganına göre uzat.
Tabii ki mesele o yani. Ayağını yorganına göre uzatacaksın.
Baba taksitle alıyorum, koymuyor işte ya. Böyle yavaş yavaş gidiyor. Bak New Balance'ın ayakkabıları da var. Bunlar on numara olur o tişörtün altına baba. Ama ben daha yeni ayakkabı aldım da. Alsam mı? Ben bu masrafın altından nasıl kalkacağım ya?
Ne yaptın abi? Bu ne?
Gel gel. Attım.
Sen bir milyar yedi yüz elli milyon. Bu kadar parayı ne yaptın sen?
İşte parfüm aldım.
He.
Takılmış bunlar, indirimdeymiş. Tişört aldım.
Mont ne?
Ya ne bileyim, o da ucuzluktaydı, onu da aldım.
Yaz.
yüzde yetmiş indirim vardı.
Yaz günü.
Ha.
Allah'ım hayret bir şey ya. Hadi çarşıya gidelim.
Yok oğlum, benim başım ağrıyor, ben gelmeyeceğim. Şuna bak.
İyi tamam, ne halin varsa gör hadi.
Uyuyacağım ben. Giymeyeceğim hiçbirinizi. <laughs>
Nafi.
Ne var?
Ayağını yorganına göre uzat.
Seni
세상에 내 맘대로 안 된다고 화만 내면 안 돼. 그럴 필요 없지. 걱정도 팔자. 작은 일에 너무 연연하지 말자. 몸에 좋지 않아. 성적이 좋았다가 나빴다가 그런 거지 뭐. 실적이 올랐다가 떨어졌다 그런 때도 있지. 어쩌면 괜찮아. 쉬어가는 것도 좋아. 모든 것이 따따따따 때가 있는 거니까. 그때가 남자라면 친구를 만나 술 한잔에 털어버리고 Alright. 그때가 여자라면 친구를 만나 수다 떨어 날려.
Of ya. Vallahi var ya, annem öldürecek ha.
Ne oldu?
Faturaya bak. Şuraya bakar mısın?
Ben size ne dedim? O onu almayın, bunu almayın.
Cebimde otobüs parası kalmadı.
Selam kızlar, ne yapıyorsunuz sen?
Selam. İyi.
Bunların yediği haltlara bakıyoruz işte.
Takılıyorum. Faturaya bak. Şuna bak.
Ne yapıyor şu faturalara bak Allah aşkına ya.
Bir alışveriş yaptılar ama görmen lazım. Alma alma dedik ama ay sonunda nasıl bekleyecekler merak ediyorum yani.
Çile misin, dert mi, gam mı keder mi? Üzerime doğru gelip durmayın. Alın yazısını kader misiniz? Beni yerden yere
Kızlar biraz dikkat etseydiniz bari ya. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın o zaman.
Diyoruz da kime diyoruz, ne yapayım?
O kadar alışveriş yapmadan önce düşünecektim.
Neyse.
Ayağınızı yorganınıza göre uzatacaktınız.
Evet, ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Hadi ben kaçar.
Görüşürüz.
Of ya, of. Ben nasıl çıkacağım bu masrafın içinden ya? Bir, iki, üç, dört. Seda bugün girecek mi?
Abi.
Sizdeki bu alışveriş çılgınlığı da kızlar hayret bir şey ya. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın biraz. Ne ben ne dedim, kapat ya, yürü yürü.
Gülmeye değil, gülmeye değil, konuşmaya.
Hadi niye güldün?
Allah.
Niye güldün? Bozmadım ben. Ah bu kızların alışveriş çılgınlığı. Kızlar ayağınızı yorganınıza göre uzatın.
Lan. <laughs> Oğlum gitti ya.